O zaman tam bıraktığınız yerden devam edelim. 7 yıl içinde öyle bir şey olacak ki, öyle şeyler yaşanacak ki neden 7 yıl ve bu 7 yıl içinde nasıl bir fırtına bizi bekliyor?
Hı hı. Şimdi 7 yıl içerisinde bu 7 yılı tarihini ortaya koyan biz değiliz. Dünya Ekonomik Forumu 2030 takvimini açıkladığı zaman biz Mahfuz'un 5. bölümünde 8 başlık adı altında onların özetlediği başlıkları açtık. 8 kehanetin birinci maddesi neydi? Mülkiyetsizlik. Ev, araba ve hiçbir şeye, telefona dahi sahip olmayacaksın.
Şu an öyle.
Şu an öyle ve kiralamaya teşvik var. Ama burada bir tek dünya devletine dönüp sistemin insanların ruhsal olarak tamamen sıfırlanacağından bahsedilmiyor. Teknik olarak bir yeniliğe evriliyoruz gibi bahsediliyor, öyle değil mi?
Evet.
Bakın çok tehlikeli bir şey söyleyeyim. Bugün Türkiye'de de dışarıda da bakın bugün Cerrahpaşa'da özellikle oradaki bir profesör açıklıyor. Diyor ki 4000 tane kızımız, 4000 tane erkeğimiz, yaklaşık sayılardan bahsediyorum. Bir taraf kız olmak için, öbür taraf erkek olmak için ameliyat sırası bekliyor. Ve bunlar ameliyatları belki destekleniyor da aynı zamanda. Baktığınız zaman bu cinsiyetsizlik projesi kimden çıktı ve ne işidir bu? Bak, yani bakın insanlığa, insanlığın hep cinsiyeti vardır. Erkeği vardır, kızı vardır. Cinlerin de vardır. Cinin de şeytanı vardır, kızı vardır. Kimin yoktur? Şeytanın yoktur. Şeytanın cinsiyeti yoktur. Dolayısıyla insanı şeytanlaştırmaya çalışıyorlar sıfırlama sürecinde. O yüzden içeride ve dışarıda tüm medya ekranlarında kullanarak, filmleri de kullanarak, çocuklarımızı ve ailelerimizi de bir şekilde yıkarak. Çünkü bu sıfırlanma takvimi, bu sıfırlanma yani insanın kendisi sıfırlanmadan gerçekleşebilecek bir takvim değil. Çünkü milli duyguları, erkeklik duyguları, analık duyguları, kadınlık duyguları olan herkes gerçekten bu süreci tersine çevirebilir. Ama insanlar uyutulup modern bir çağa giriyoruz diye gösteriyorlar ya. Şimdi modern bir çağa bizi sokan küresel çetenin başında da bu Elon Musk geliyor ya.
Tekrar versenize Elon Musk'ı şimdi.
Kuyruk acıları 1000 yıllık bir tarihlerini başlarına yıkan 1453 hikayesidir. Orada da bir çağ kapandı, bir çağ açıldı. Orta çağ yıkıldı, yeni çağ açıldı.
Yani Elon Musk'ın bunu paylaşmasında bile bir kuyruk acısı var diyor.
Bu adamlar şu anda bir çağ değişiminde değil mi? Şu anda dünya 4. sanayi devrimine sokmuyorlar mı zorla, hastalık icat ederek, şifa icat ettiğini söyledikleri aletlerle hastalığı icat edip adama sokup adama zorla çip takacağını söyleyenler onlar değil mi? Bunlar değil mi? Bill Gates de bunlardan bir tanesi. Peki bunu zorla yaparken, korkunç bir kötülüğe hizmet ederken ben bunlara ezoterik cemaat demekle az bile demiş oluyorum. Bunlar Allah'a savaş açmışlar. Dolayısıyla bu bir tüm dünya için belki de kurtuluş savaşıdır. Bütün dünyayı bu ateşe soktular çünkü. Bu devrime bakın, kuyruk acılarının buraya olan tarafı, orada bir çağ kapandı. 1000 yıldan fazla ömrü olan bir Roma devleti yerle bir edildi.
Hala unutulamıyor.
Oraya Türkiye bayrağı da değil, Türk bayrağı dikildi o surlara ve Türk bayrağının dikildiğinin bence bugün intikamını alıyorlar. Çünkü gözle görülmez bir şekilde aslında bir Türksüzleştirme bile içeride ve dışarıda gözlemleyebiliyorum. Çünkü bunlara baktığınız zaman
Bu arada Elon Musk'ın Starting in 2023 yani Neydi? Starlink uyduları Türkiye'de 2023'te aktif olacak.
Starlink. Tabii bunların zihin kontrolü olacağını, tabii bunların zihin ve düşünceleri kontrol edeceğini aslında bizim Milli Eğitim Bakanımız da söylüyor.
Bunun haritası bu. Değil mi? Starlink haritasında.
Diyor ki bundan 20 yıl sonra, 2016'da söylüyordu bunu zannediyorum. Belki daha da önce olabilir. Ziya Selçuk diyordu ki 20 yıl sonra zihinleriniz uzaydan kontrol edilecek. Dolayısıyla bu çağa hazır olmamız lazım diyordu ve şu anda o uydular ve adresi ve tarihi. Yani 2030'a kadar bu devrimin gerçekleşmesi lazım. Bununla ilgili yapılan her projeye dili geçmiş zaman kipi ve böyle yapmayı amaçlanıyor diye cümleler hep böyle yazıyor. Kanunlarda da böyle. Gerçekten bunu başarıp başaramayacaklarını bilmiyorlar çünkü halkın buna ne tepki vereceğini bilmiyorlar. Siz düşünsenize Fatih Sultan Mehmet'in torunlarına diyeceksin ki sana çip takacağız. Siz düşünsenize yani şu bir Türk evladına seni çipleyeceğiz. Bugün çipler kime takılıyor? Yeni nesil gelişmelerle köpeklere takılıyor. Dolayısıyla
Ama işte bunun sağlıkta falan da kullanıldığını söyleyip bu yol üzerinden mi bizim üzerimize gelecekler?
sağlık bir bahane.
Bahane.
Sağlığın bir bahane olduğunu biz belgeliyoruz.
Bahanesi.
İnsanları hasta eden tarımla, tohumla, ilaçla, ilaç şirketleriyle, bu küresel mafyalarla insanları hasta eden, sonra da ona şifa bahanesiyle söyleyen bu değil mi? Yani sağlıkla ne ilgisi var Milli Eğitim Bakanı'nın söylediğinin? Uzaydan düşünceleriniz takip edilecek diyor. Kontrol altına alınacaksınız diyor. Tek dünya vatandaşı olacaksınız diyor aslında. Yani orada sağlık için gelecekte bu olacak demiyor ki. Daha önemli bir şey söyleyeyim. Dün çocuklarımız sınava girdi. Neye girdiler? Neye tercih yapacaklar bu çocuklar? Yani gelecekleri ne olacak? Bu çocuklar ne okuyacak? Biz onlara büyükleri olarak, abileri olarak neyi vaat ediyoruz? O yüzden bu bir kurtuluş savaşı. O çocuklarımızın geleceği için bu adamların uydurdukları teknolojilere mi çocuk yetiştireceğiz biz? Yani baktığımız zaman bu çocuklar dün üniversite sınavında özellikle şöyle bir soruyla karşılaştım. Mesela Türkiye'de yıllardır ve yıllardır Osmanlı ile oynuyoruz. Ben çok gurur duyuyorum. Ama Cumhurbaşkanlığı logosundaki 16 Türk devletinden çok fazla bahsedilmiyor.
Versenize Cumhurbaşkanlığı logosunu atmıştık arkadaşlar size.
Yani oradaki 16 tane Türk devletini ben atalarımı yad etme anlamında tabii ki onlara
Tabii Osmanlı çok 600-700 yıllık bir hüküm sürdüğü için daha çok bahsediliyor. Evet, logomuz geldi hocam.
tabii ki yani
Ekrana verelim. Logoda yani 16 Türk devleti temsil ediliyor.
16 Türk devleti var. Ben bunu tabii Türksüzleştirmeyle neden bağlıyorum biliyor musunuz? Şu yüzden, çünkü sadece olayın dini boyutları ele aldığında Türkiye gelecekte başka türlü göçlerle tehdit edilebilir. Çünkü bu adamlar 7 yılda 1 milyar insan göç edeceğini, bütün devletlerin buna hazır olması gerektiğini söylüyor. 1 milyar insanı Avrupa 10 kişiyi alsa bugün haber olup dışarı atıyorlar bunları. Nereye sokacaklar bu insanları? Dolayısıyla benim ülkem sadece savaşla mı tehdit ediliyor?
Benim ülkem sadece atom bombasıyla mı tehdit ediliyor? Benim ülkem ilaçla tehdit ediliyor. Benim ülkem eğitimle tehdit ediliyor. Benim ülkem sağlıkla tehdit ediliyor. Benim ülkem dinle bile tehdit ediliyor. Benim ülkem tarihiyle de tehdit ediliyor. Çünkü özellikle George Orwell'ın kitabında bahsettiği tarih siliciler var ya, bu Türk devletleri tarihten silinmeye ve unutturulmaya çalışılıyor. Ben böyle hissettiğim için söylüyorum bunu. Çünkü önemli bir savaştayız. Herkes kapılarını tutmuş durumda. Herkes içeriye cephe almış durumda. Peki kim bu bahsettiğimiz 16 Türk devleti? Yani hiç Avrupa şeyi duydunuz mu? Büyük Hun İmparatorluğu'nu duydunuz mu son yıllarda? En son Cüneyt Arkın ve Serdar Gökhan filmlerinden hatırlıyoruz. Avrupa Hun İmparatorluğu'nu, Batı Hun İmparatorluğu'nu, Ak Hunları ya da Göktürk Devleti'ni, Avar Kağanlığı'nı, Hazar Krallığı'nı, Uygur.
Göktürkler ve Uygurlar zaten hep duyuluyor yani film dizide yapılıyor şimdi.
Tabii ki. Ama hani ben sadece üstünden geçmek istiyorum.
Onlar yapılıyor.
Çünkü onlar benim köklerim ve atalarım olduğu için çok severek duayla yad ediyorum kendilerini. Karahanlı Devleti, Gazneliler, Harzemşahlar, Altın Orda Devleti, Timur İmparatorluğu, Babür İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu. Bunların hepsi dün ÖSS sınavında çıkan bir sorudur, söyleyeyim. Peygamber Efendimiz'i görmüş sahabelerden ve Türklerden yeni araştırmalar bahsediyor. Ve bunları bizim devletimiz üniversite sınavlarına da koydu çok şükür.
Peygamber Efendimiz'i gören Türkler.
Türkler var, sahabeler var. Bunu yeni araştırmalar ortaya koyuyor. Bugün bizim dünkü üniversite sınavında da çıkan bir sorudur bu. Dolayısıyla Türklerin ne kadar kadim bir devlet olduğu belli şekillerde ve belli içeriklerle flulaştırılmaya çalışılıyor. O yüzden ben bu küresel sıfırlanma sürecine 3.
Alabiliriz logoyu.
Dünya Savaşı kadar Kurtuluş Savaşı olarak da bakıyorum. Çünkü bizim zehirlendiğimiz gıdalardan kurtulmamız lazım. Bizim zehirlendiğimiz bir tarımdan kurtulmamız lazım. Bizim zehirlendiğimiz bir eğitimden kurtulmamız lazım. Bizim zehirlendiğimiz sabah programlarından kurtulmamız lazım. Değil mi? Yani herkesin herkesle seviştiği, herkesin herkesle çocuk yaptığı, tapuların kimde olduğu belli olmayan, benim Türk aile yapım böyle bir şey değil. Yani bu bir devasa bir kurtuluş savaşı değil mi? Cinsiyetler siliniyor. Nerede bizim Türk beyleri, Türk kadınları, Türk anaları? Herkes cinsiyetler ortadan silinmeye ve kaldırılmaya çalışıyorken bugün en ünlü haber siteleri çocuk oyuncaklarda bile bu tür kız erkek ayrımının değişimini kaldıran şeyler yapılıyor.
Bizde ama şöyle bir şey var hocam. Bir 150 senedir falan, 170 senedir Türklüğü bir ezikleme. Avrupa'ya, Batı'ya hayranlık.
İşte Türk sıfırlama
Biz yapamayız, edemeyiz demeler.
bu bilinçli olarak sosyolojiye sokuluyor. Bu Türkleri, Türksüzleştirme politikasının tam olarak bir parçasıdır bu. O Türk atasözlerini ortaya sokan insan, bu nereden besleniyor biliyor musunuz? Kendini ezik hisseden, aşağılık hisseden, herhangi bir diplomaya sahip bile olsa, parası da olsa şu Türkler diye kendini aşağılayan, vatanını, milletini, dilini, bayrağını, Rabbini bilmeyen kişilerin ezikliğidir bu. Yoksa hiç kimse de Türkleri ve kendi ırkını aşağılık bile olsa insan kendi ırkını, atasını aşağılar mı?
Hangi ölmüşün arkasından ya da kendi atasını kötülükle yad etme vardır? Anaya babaya öf bile demeyen bir evladın çocuklarından öyle bir terapi ekollerine geliyoruz ki doğduğu anda anneyi babayı da unut, kardeşliği de unut, miras da bölüneme, hiç kimse vatanına da sahip çıkmasın. Peki nasıl olacak? Kim çıkacak o zaman? Yani bu sıfırlanma sürecinde bu adamların güçleri bu şekilde İstanbul'a ya da Türkiye'ye girmeye yetmediği için bütün silahları kullanıyorlar. Uzaydan girmeye çalışıyorlar, gıdadan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, eğitim sistemlerinde değişiklik yapıyorlar. Ben Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nin başındaki bir aile danışmanı olarak söylüyorum. Türkiye'deki psikiyatriyle ilaç yazanların kullandığı kitap Amerikan Psikiyatri Enstitüsü'ne ait değil mi? Onların eliyle yapılmıyor mu? DSM-5. Altısı çıktığında oraya moral bozukluğuna bile ilaç yazacaksın diye doktorlara eğitim veren benim bugünkü öğrencim yarın doktor olduğunda o küresel şirketlerin ilaçlarını mı yazacaklar bu halka? Moralim bozuldu diye. Kim bozdu moralini kim diyecek? Kim seni hasta etti kim diyecek? Biz neden bayrağın bu tarafını temsil ediyoruz? Çünkü biz merkez olarak kapıdan bireysel gelenin onu hasta eden hikayesinde bunları buluyoruz zaten. Karşımıza bu çıkıyor. Karısına şiddet uygulayan adamın hikayesine bak. Parası yoktur, işi yıkılmıştır, arazisi elinden gitmiştir. Küresel dünya vatandaşı olacağım diye kandırılmıştır ve ailesine saldırmıştır. Ruhu gitmiştir, inancı gitmiştir. İnançsızlıkla mücadele etmiştir. Çocukların hepsine bakın. Çocuklar bugün laptoplarda bir ömür boyu susturulur hale geldiler, tabletlerde. Anneler sussun diye ekrana bir içerik veriyorlar. Alın bunu çocuğum izle diye. Anneler süper anne diye yetiştirilmeye çalışılıyor. Ve analık kavramı giderken o çocuk ömür boyu susacak bir halde yetişiyor. Ve çocuk 12 yaşında ve 19 yaşında, biliyor musunuz? Cerrahpaşa'da binlerce cinsiyetini değiştirmek isteyen. 12 yaşındaki bir çocuğun cinsiyeti mi olur? Çocuktur o çocuk. Kadın mı olur yani, erkek mi olur? O anlamda söylüyorum bunu. Yani ameliyat sırası bekliyor, düşünebiliyor musunuz? Kim eliyle tek destekleniyor bu? Ailesi başında değilse 12 yaşındaki çocuğu oraya kim getirdi? O aile neyle mücadele ediyordu? Onun gözyaşlarını kim silecek? Kim bunu duyacak? Ben bu işin bu tarafına o yüzden Kurtuluş Savaşı diyorum. Bizim böyle bir süreçten kurtulmamız lazım. Eğer yeni dünya devleti buysa benim buradan da kurtulmam lazım.
Peki bu 7 yıl içinde öyle şeyler olacak ki ekonomide mesela neler bekliyorsunuz? Şu anda ekonomik sıkıntıların olduğu aşikar.
Bir kere ekonomiyi çökertmek zorundalar. Ekonomi çökecek. Para sistemini yerle bir etmek zorundalar. Yani baktığınız zaman 8 maddeye bu adamlar bir kere
Mesela Bitcoin ne sardılar insanları? Şimdi 20 bin doların da altına düştü 60 bin dolarlardan. Batanlar, iflas edenler, intihar edenler bu yüzden.
burada bunu fırsat olarak şirketler kullanıyor. Bitcoin'in biliyorsunuz, Bitcoin'i 2 yıllık ömürleri vardır. Birçok Bitcoin vardır, sadece bir tane değil. 2 yıl sonra şirket hemen kapatır, iflas ettiğini gösterir. %60 parayı cebine alır. Geri kalan %40'ı o aradaki mudiler arasında dağıtır. Birileri kazanırken öbürleri kaybeder. 3'te birlik o kazanan kesimin duygusu öbürüne piyango hissi yaratır. Hani bana ya çıkarsa diye.
Bu dolandırma şeklidir. Çünkü benim söylediğim dijital parayla kripto para aynı şey değil. Dünyayı, bizim kimliklerimizdeki çipleri de yarın dijital parayı açtıklarında bunu açacaklar.
Ama ekonomileri çökertecekler diyorsunuz.
Ekonomiyi çökertecekler çünkü Amerikan dolarını rezerv para olmadan kaldıracaklar. Bunu kaldırmaları için dijital paraya ve dünyada tek bir para birimi gibi kullanılabilecek bir para sistemini getirmeleri için ve büyük sıfırlanma takvimini gerçekleştirmeleri için ekonomileri çökertmeleri lazım. Çünkü halkların tamamen diz çökmesi lazım. Halklar susacak, eve kapanacak ki alışkanlık bilimi devreye girecek. Onlar onların icat ettiği metaverse'lere inanacaklar. Oraya gidip tutunacaklar, gözlük takacaklar. Ondan sonra o dünyanın bağımlılık sarmalıyla inançlarını, cinsiyetlerini, ailelerini unutacaklar. Evlerinin nerede olduğu önemli olmayacak. İstanbul'da evler 4 katına çıktı, çok daha da fazla artacak. Burada parası olamayan, tutunamayan benim Türk vatandaşlarım belki de bu takvim işlerse 3-4 milyon kişi Anadolu'da yakın yerlere göç edecek mecburen.
Mesela dün bir haber okudum. Amerika'da geçinemeyen, hatta bulurum haberi, Meksika'ya göç etmiş.
Hı.
Yani tüm dünyada uygulandığını planı. Mesela Türkiye'de de bunu diyorsunuz. Amerika'da da aynı şeye geçerli. Çok enteresan. Yani tek dünya devletinin değil mi?
Bu bir zihin çipi olarak kullanılıyor. Tabii.
Ayak sesleri gibi.
Şimdi bu adamlar bir kere bu adamlar kötücül duygu, şeytanı temsil ediyorlar ve bu adamlar
Hemen söyleyeyim haberi. Yarım milyondan fazla Amerikalı, 500 bin kişi. CNBC'nin haberi. Artan gıda fiyatları, pahalı sağlık hizmetleri ve trafik sorunu nedeniyle Meksika'ya taşındı.
burada Türk halkının kandırıldığı bir yer var. Kendi kendini kandırdığı. Bizim Türk halkına de ki Türkiye'ye füze attılar. İkinci bir kişi çıksın desin ki Amerika'ya da attılar. Derken ha, tamam o zaman. Sistem duruyor.
Ha, yani kandırılıyor diyorsunuz.
<laughs> Yani dünyada olmasından bana ne? Benim halkım İstanbul gibi ataları tarafından fethedilmiş kutsal bir şehirde tutunamayacak. Göç ile birlikte buraya gelen yabancı zenginlerin şehri olacak İstanbul. Ve bana diyecekler ki Amerika'da da böyle. Bu adamlar o kadar vicdansız şeytanlar ki kendi halkını acımazlar. İngiltere'nin ne durumda olduğu şu anda içler acısı. Kendi halkını paramparça ediyorlar. Yok ediyorlar. Paris'te her iki evden bir tanesi tek kişi yaşıyor, yalnız. Epidemi olarak artık kayıtlara geçiyor oradaki yalnızlık. Salgın gibi gösteriliyor, hastalık gibi gösteriliyor. Normale döndürülüyor ve herkes yalnız. Bizi ayakta tutan şey neydi? Aile yapımız değil miydi? Aile yapımız ne zamandır? Son belki 20-30 yıldır anne baba ve çocuk diyoruz. Aile yapımız bizim akrabalarımızdır. Değil mi? Yani büyük aile, üst ailedir bizi aile yapımız.
Tabii.
Bizim dedemize, amcamıza, kuzenimize, akrabalarımıza duyduğumuz bağdır. Bizi komşumuzla birbirimize kenetlenmemizdir. Tabii ki son sistem bir yenilik dünyaya kendi aşağılık kompleksinden empoze edilerek pompalandıkça insanlar kendi aileleriyle bağlarını da koparıyor. Dolayısıyla benim şu anda gördüğüm Türk halkı aslında bu atalarımıza 16 devlete her alanda çok da layık hareket etmeyebiliyor. Çünkü birbirlerini yiyorlar, birbirlerini kırıyorlar. Hiç kimse arazilerini bölüşemiyor. Herkes kendine layık olduğunu, kendinin daha çok hak sahibi olduğunu düşünüyor. Birbirini eziyor. Kardeşi düşerken elini tutmuyor. Ötekine yardım etmiyor. Kendilerine yarattıkları putlara tapmaya başladılar. Ne demek bu?
Bugün baktığınız zaman eğitime, ünvanlara, ünlülere, fenomenlere, yazarlara, artistlere, terapistlere, siyasetçilere, politikacılara bunlar yüzünden birbirlerini yiyorlar.
Herkes kendi odasının yansımasına sahip şu anda. Yani en çok duymak istediği şeylerle farklı bir fikre, farklı görüşe kimse açık değil gibi.
Kendi iç karanlığının cehenneminde sürünüyor. Evet. Değil çünkü
Böyle bir ortamdan geçiyoruz. Herkes kendi fenomeni diyorsunuz ya.
maalesef
Herkesin kendi baktığı noktadan bir fenomen oldu türedi.
türüyor. Yani ben geçen gün bir şey paylaştım. Fenomeni Allah değil cehalet yaratır diye. Yani fenomen nedir? Ben Mahfuz kitabını çok korkarak yazdım bazı yerlerine. O yüzden dedim ki sadakallahul azim. Yüce Allah doğru söylemiştir. Ben bir insanım, sana neye inandırmak istediğime bakarım. Ben bugün Türklüğü savunuyorum diye Allah katında Türk'ün üstün olduğu anlamına mı geliyor bu? Allah katında Allah'a yakın olandır üstün. Ama şeytan bu aralarda cirit atıyor. Orada Allah'ı kullanıyor. Türklüğü ben savununca Türklüğü kullanıyor. Milliyeti kullanıyor. Çocukları kullanıyor. Cinsiyeti kullanıyor özgürlük adı altında, eşitlik adı altında. Halbuki neresi eşit? Yani gerçekten yüce gönüllü bir anneyle benim eşit bir yanım olabilir mi? Ya da aileyi ayakta tutan bir kadınla. Ya da aileyi koruyup kendini her türlü zorluğa atacak, sabahtan akşama kadar taşı sıksa suyunu çıkaracak bir erkekle öbür kadın bir olabilir mi? Eşitlik adalet midir? Eşitlik adalet değildir. Liyakattır adalet olan ve eşitliği bu anlamda bir çip olarak kandırma aracı kullanıyorlar.
Hı hı.
O yüzden buna sosyolojik ve psikolojik olarak bakıyorum ben bu meseleye.
Tam sizin mesleğinizle ilgili Netflix'te bir film var. Türkiye listesinde bir numaradaydı. Dün izledim. Spiderhead filmi.
Hı hı.
İnsanların duygularını, düşüncelerini bir çip vasıtasıyla size yüklüyorlar. Görmediğiniz şeyi mesela bir erkeği bir kadını normalde çirkin bulurken o çipi yükleyerek çok güzel bir şekilde ona gösteriyorlar. Duygularımızı yönetmeye başlıyorlar. Gerçekten de bize zor bir süreç başladığını söyleyebiliriz.
Bu zaten bu küresel çetenin içerisinde olan dünyayı böyle bütün yetimleri ve yoksulları, aşıya ulaşamayan, parası olmayanları kurtaracakmış gibi davranan bizim Elon Musk şeyimiz yok mu, Bill Gates'imiz?
Evet, bu film Spiderhead.
Ya bu adam insan nüfusunu nasıl azaltırızla ilgili bunlara çalıştığını söyleyen adam aynı zamanda insanların bu anlamda bir şekilde tek dünya devletine çiplerle bağlayacağını söyleyen adam. Ve baktığınız zaman ben bunu başaracaklarını düşünemiyorum. Başaramayacaklar.
Ya onların planı varsa Allah'ın da bir planı var.
Allah'ın planı var. Biz gayret ediyoruz o plana dahil olmak için. Biz yani hiç Trump'la aynı fikirde olacağımı zannetmezdim. Beklemezdim ama şöyle bir şey söylemişti. Ondan sonra zaten alaşağı edildi. Demişti ki özgürlük istiyorsanız ulusunuza sıkı sıkıya bağlanın, vatanınızı sevin demişti. Gelecek küreselcilerin değil, vatanseverlerindir demişti.
Tabii tabii. Ulus devletleri yıkım projesi devam ediyor. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Biz teşekkür ederiz. Yani her bir maddeden saatlerce konuşabiliriz ama tabii ki özellikle günümüzde tarımın Birçok yerde hayvancılığın, bu anlamda ormanların, buğday tarlalarının yanmasına da dikkat etmek lazım. Bunlar da bu sürecin ve üst üste yanması da tesadüf değil.
Üst üste yanıyor Türkiye'de.
Kıtlık ve açlıkla yakında sınanacağız. Belki de fırınlarda paramız olsa bile ekmek bile bulamayacağız. Bu da bu sıfırlanma sürecinin bir oyunu. O yüzden kardeşlerim herhangi bir şekilde bu bilgileri duyduğunda asla korkmasınlar. İnancı olan, kadere iman eden gerçekte korkma diye bir duygu yoktur. Ama bir şekilde aklını başına alıp Rabbi ile aracısız konuşup bu sürece hazırlıklı olsunlar diye düşünüyorum.
Biz bu programı ilk yapmaya başladığımızda diyorlardı ki korkutuyorsunuz. Halbuki korkutma değil, tamamen uyandırma servisi yani.
Yani hırsız evine giriyor.
Sonra anlıyor insanlar da.
Biz orada gidiyoruz ki yani evet o çok var. Tabii kendi karanlığından korkuyor. Bizde de öyledir. Seansa gelmez kişi mesaj atar. Neden? Odada kendiyle yüzleşecek. Kendiyle yüzleşmemesi için direnç gösterir. O zanneder ki bugün işim çıktı. Öyle değildir o. Burada da öyle. Kendiyle yüzleşmekten korkuyor. Kendi yapamadığında, inançsızlığında, boğulduğunda ve yani belli kurtarıcılara sığındığına iman ettiği için kendinin savunmasız olduğunu düşünüyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Halbuki kendine biz onu döndürdüğümüzde bizim içeride o yaptığımız odur. Kendine dönen bir kişi ayağa kalkar. Kendini gerçekleştirir. Psikolojide böyledir. Kendini gerçekleştiren, özellikle Rabbini bulan hiç kimsenin korkma ihtimali yoktur. O yüzden şimdi korkmamaları için en basit şeyi şöyle söyleyeyim. Yani bu hırsızların biraz cesareti olsa böyle gidip buğday tarlasını birilerine kullanarak mı yakarlardı? Direkt karşımıza yekten çıkmazlar mıydı? Bu korkaklar asıl onlar korkuyor.
Evet.
Yani bu dünyayı sıfırlanma sürecine sokanlar aynı zamanda dünyanın başına bir şey geldiğinde korkudan uzaya, Mars'a gidilmenin yollarını arıyor. Ve bu adamların ne kadar korktuğunu anlayabiliyor musunuz?
İstiklal Marşımız korkma diye başlıyor.
Tweet atıyor. Yani gel burada söyle o tweet'i, burada at. Gel 1400'lü İstanbul'da söyle onu. Oradan konuşuyorsun. Yunanistan'dan konuşuyorsun. Amerika'dan konuşuyorsun. Burada gel atsana o tweet'i.
Evet.
Ya da gel burada desene ben İstanbul'u bombalayacağım diye. Oradan ekranlardan insanların zihinleri üzerinden artistlik yapıyorlar. O yüzden korkmak onlara mahsus bir şeydir. İnananın korkusu yoktur. Bizim gibi kadim devletler korku nedir o yüzden gerçekten bilmezler. Bunu bir ekran şovenistliği için söylemiyorum. Gönlümden böyle geçtiği için böyle söylüyorum. Korkan kendine baksın, kendini bulur.
Bu arada şunu söyleyeyim yani ben Eray Hoca'yı kamera arkasında da tanıyorum. Hatta <laughs> birbirimizi severiz, iyi severiz.
Çok severim gerçekten.
Gerçekten öyle. Hani göründüğü gibi. Yani hani içinden ne geçiyorsa gerçekten onu hayatına da yansıtmış biri. Bunu da altına not düşeyim. Yani hani ekran şovenistliği falan filan dediniz ya hocam. Hani ekran şovenistliğinin en az gözüktüğü insanlardan biri Eray Hoca. Biz içeride bazen tartışıyoruz yani. Hani öyle bir kendi duyguları, düşünceleriyle ifade eden biri. O yüzden onu da söyleyeyim. Hakkınızı da verelim.
Çok sağ olun. Bunu gönülden söylüyorum. Sizinle gerçekten aynı masada, aynı ekranda olmak çok değerli.
Eyvallah.
Hakkını verebilme duasıyla geliyorum. Hep size geldiğim zaman ya da diğer programlara gerçekten çocuk gibi derslerime çalışıp geliyorum. O size verdiğim değerle de alakalı.
Biliyorum, biliyorum evet. Teşekkür ederiz.
Kardeşlerime verdiğim değerle de alakalı. Ama burada şu sıfırlama sürecinde şuna da dikkat etmek gerekiyor gerçekten. Yani hepimiz gerçekten kendi ekmek teknelerimize, evlerimize, ailelerimize, vatanımıza hep böyle sahip çıkmaya çalışıyoruz ama Bu büyük sıfırlanma sürecinde bu olayları duyuranlarda birazcık gaybı tehlikeye atan, peygamberin bile yarın ne olacağını, kıyametin ne zaman kopacağını ben bilmiyorum dediği yerlerde herkes belli şeylerle ilgili tarif veriyor. O yüzden ben genelde bundan kaçınmaya çalışıyorum. Benim yöntemim bu. Belki onlar haklıdır. Ama gelecekte şu olacak ya da yakın zamanda bu olacağı yalnızca Allah bilir.
Allah bilir tabii.
Biz sadece analiz yapıyoruz. Yani 2030'da bunu yapmak istiyorlar.
Analiz. Yani 7 yılda öyle şeyler yaşanacak ki derken bir analizin sonucu bu kitapta 2030'a kadar planlarının ne olduğunu söyleniyor.
Olsun ya.
Ama Allah'ın planı vardır. Başka bir şey değiştirir bilemeyiz yani.
Ben bir cümleyle özetleyeyim. 8 maddelik takvimi. Mülkiyetler, ulus devletler ortadan kaldıracak. Birinci madde bu. Değil mi? Bütün araba, evler hepsi dünyada ortadan kalkacak. Birinci söyledikleri bu. İkinci söyledikleri ne? Tabii ki hemen bakayım ona, kopya çekeyim kendimden. Tabii ki derken unuttuğum <laughs> ığlamada ortaya çıkmasın.
Hayır estağfurullah.
Çünkü maddeleri bazen gerçekten karıştırdığım zaman
Evet. Tek tek hepsi madde madde burada. Bu kitabı tavsiye ediyoruz mutlaka.
yerine oturtamıyorum.
Mahfuz.
Burada o korkan kardeşlerimi düşündüğüm için şimdi geriye dönüp onlara hani söyleme ihtiyacı duydum. Birinci, ikinci senaryoda mesela Amerika dünyanın süper gücü olmayacak derken aslında Amerikan dolarının ortak para birimi olmaktan çıkıp tek dünya hakimiyetine bir vurgu var. Üçüncü senaryoda organ bağışı var. Bu sağlık bahaneleriyle insanları ele geçirme planlarının bir tanesi bu. Dördüncü maddede bugün Kansas'ta hayvanların, binlerce hayvanın öldüğünü görüyoruz değil mi? Belli yalanlarla, bahanelerle.
Ya evet. Evet.
İşte daha az et yiyeceksiniz diyenlerin hayvanları nasıl katlettiğini, bu küresel takvime nasıl hizmet ettiğini görüyoruz. İklim değişikliğiyle 1 milyar insan göç edecek diyor yine aynı madde. Aynı takvim. 5. maddede bunu diyor. Bunlar olacaklar da yani Türkiye'deki 10 milyon göç, yani öyle büyük göçler var ki bütün dünya için neye hazırlandıklarını göreceğiz. Ben o yüzden diyorum onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var. Biz o planın ne kadar yanında olursak bu planları yerle bir ederiz. Çünkü tarihte hep öyle olmuştur.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Eray Hacıosmanoğlu'nu konuk ettik bugün. Tekrar görüşmek dileğiyle video yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin fikirleri neler? Bunları mutlaka bekliyoruz. Katıl butonunu da aktif ettik efendim. Katıl butonundan bizlere destek verebilirsiniz artık. Mutlaka video izledikten sonra katıl butonunu da tıklayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.